Fenerbahçe'nin yeni transferleri ve spekülasyonlar.
Hey Millet.
Kanaldaki başka bir videoya hoş geldiniz. Bugün, transfer piyasasını sarsan son transferler ve spekülasyonlar da dahil olmak üzere, Fenerbahçe'den gelen en son haberlerden bahsedeceğiz. Başlamadan önce hiçbir içeriği kaçırmamak için kanala abone olmayı ve zili açmayı unutmayın. İşte başlıyoruz. Transfer piyasası tüm hızıyla devam ediyor ve Fenerbahçe geride kalmıyor. Türk kulübü, gelecek sezon için kadrosunu daha da güçlendirmek amacıyla takviye arayışındaydı. Şimdiden gelen ve Fenerbahçe forması giymesi düşünülen oyunculardan bahsederek başlayalım. En çok konuşulan transferlerden biri A C Milan'da forma giyen Bosnalı orta saha oyuncusu Rade Krunic'in transferiydi. Krunic kiralık olarak geldi ve takımın orta sahasına daha fazla sağlamlık katacak temel bir parça olarak görülüyor. Dünyanın en rekabetçi liglerinden birinde oynama deneyimini de yanında getiriyor ve Türk futbolunda öne çıkacak her şeye sahip. Krunic'in yanı sıra Fenerbahçe'de hücumunu güçlendirmenin yollarını arıyor.
Son haftalarda öne çıkan isimlerden biri de Eyüpspor'da forma giyen golcü Umut Nayir.
Nayir bedelsiz transferle geliyor ve bitirici yeteneği ve bölgedeki varlığıyla tanınıyor. Bu özellikler antrenör Jorge Jesus için çok yararlı olabilir. Bir diğer önemli hamle ise Fatih Karagümrük'te kiralık olarak forma giyen Serdar Dursun'un sözleşmesinin yenilenmesi oldu. Geçen sezon sağlam bir performans sergileyen Dursun'un dönüşü, gol ve asistlerle katkıda bulunmaya devam etmesini bekleyen antrenörler tarafından memnuniyetle karşılandı. Ancak hareketler bununla bitmiyor. Fenerbahçe uluslararası pazara da ilgi gösteriyor ve söylentiler Avrupa liglerinden oyuncularla olası görüşmelere işaret ediyor. İlgi çeken bir isim, şu anda Fransa'nın Lille takımında oynayan hücum orta saha oyuncusu Yusuf Yazıcı'dır. Yazıcı, Lig birde öne çıktı ve onun imzası takıma büyük bir takviye olacak. Ayrıca kulüp, yeni ortaya çıkan ve gelecek vaat eden yetenekleri de izliyor. Türk futbolunun genç yıldızı ve şu anda Fenerbahçe U on dokuz takımında forma giyen Arda Güler'in transfer olabileceği yönünde son dönemde spekülasyonlar ortaya çıktı. Güler geleceğin yıldızı olarak görülüyor ve A takıma yükselmesi kulüp için stratejik bir hamle olacak.
Fenerbahçe ve futbol dünyasına dair daha fazla haber için kanalımızı takip etmeye devam edin. Bir dahaki sefere kadar beyler.
Maliyeti.
Bu videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve tüm bildirimlerden haberdar olmak için zili açmayı unutmayın. Fenerbahçe ve dünya futboluyla ilgili tüm haberlerden haberdar olmak için beğenin ve arkadaşlarınızla paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.